Arkadaşlar selam. Bugün günlerden carry videosu, side lane'de altın koridorunda e, carry oynuyoruz. Mutlu bir giriş yaptım ama çok iyi değiliz depremden dolayı, hepimiz biliyorsunuz. Hayatını kaybeden güzel insanlarımız var. Çok fazla yaralımız var. Ee, başsağlığı diliyoruz hepsine. Allah'tan rahmet diliyoruz. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Umarım tekrar olmaz. Dualarımız İzmir'le diyelim ve oyunumuza dönelim. Ve bakalım, bizimki direkt çok güzel agresif yaptı bu arada. Karşıda da Belerick var. Belerick de hemen e, şeyini bastı. Aegis'ini bastı. Bu Belerik'i oynayabilirim hatta ben şu an. iki vs bir atma yok zaten. Bayağı azalttım canlarını. Burada base attırabilirim onlara. İkisi de şimdi base'e gitti. Belerick de gitti. Ha, gerçekten ne diyeceğimi bilemedim. Böyle şaşırdım. Çok e, insan üzülüyor bu tarz şeyler olduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle. Ben videoları izledim. E, güzel ülkem ne kadar birbiriyle kavgalı içinde olsa da bir şey olduğu zaman ilk beraber koşuyor. Bu da çok güzel bir şey. Neyse bakalım, bizim Baxi biraz fazla agresif. Adamlara bir wave minyon kaçırttık. Farmda da direkt öne geçtik zaten. Ee, ben bu lane'i döverim. Ben bu lane'i döverim. Q'sunu atsın. Q'sundan sonra agresif yapabilirim. Geri çekil attı. Tamam kankam. Sen görüşünü ver. Ben de rahat oynayayım. Evet. Onu kesebiliriz. Evet, keseceğim onu. Çok güzel. Bizim genge geldi. Kestim onun killini. Aa, bizim adam da kaldı ya. Double, ikisini de double'ını attı. Neyse. Çok önemli değil. Şeye de fazla vurduk. Roger'a da vurduk. Hemen buradan ittirmeye devam edelim. Bakalım farmımız bin altı yüz. Çok çok iyi farmımız var. Aman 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 aman. Silion'u sevmeyiz. Change'i de sevmeyiz. Hemen safı basacağım. Can yenileme yeter mi? Çok çok fazla vurdu. Yani daha dört level'da. Ama bizim Change çok iyi oynadı bu arada. Bravo. Bravo kanka. Bravo kanka. Gayet iyi oynadın. Ellerine sağlık. Kill aldı. Ee, ölmeseydik orada beklemiyordum yani adam arkadan gidip tekrar geleceğini. İnanın beklemiyordum. Bakalım e, Çağlayan ne yapmış? Çağlayan da bir bir oynuyor lane'de. Lancelot ona gitmiş. Yukarıda bir savaş başladı. Hadi hayırlısı. Yukarıda bir savaş başladı. Change gitmezse buradan hem ben farmdan düşeceğim aynı şu an olan gibi. Hem de adamlar sürekli olacak burada. iki vs iki atamayacağız. Şu an avantajı verdik bile. Direkt ulti açtım. Önemli değil. Ultim hızlı bir şekilde gelecek. E, Granger'ın ulti avantajı var şu an. Belerick ve Granger ulti attıkları zaman bizi döverler kesinlikle. Bota bir gank gitti. Bakalım.
Ee, aman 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 aman. Tamam, sıkıntı değil. Adam bize vuruyor orada. Bizimki yakaladım mı kankim onu? Yakaladın, ultisi yok. Geleceğim oraya doğru. Hatta biz kestirdi bana onu. Aa, cana bakar mısın ya? Ben kestim onu. Ben kestim. Ultiyi tutturamadı. Ultim orada olsaydı diğerini de kesmiştim ama çok önemli değil. Kesmiş kadar olacağız. Tekrar kuleye vuracağım. Bakalım Lancelot'un farmı eh, idare eder. Baxi kesti ve öldü. Süpersin kanka. Raj'ın görüşü yok. Kuleye vururken yine yatmayalım aşağıya. Çünkü bir Q atacak, bir W atacak. Ben direkt yatacağım. Evet, çıkacağım. Çıkacağım. İki vuruşluk daha için e, kendimizi gebertmeye gerek yok.
一撃必殺。
Hemen buraya keselim. Bota bakalım. Şunu da alırsam çok tatlı olacak. Hatta Baxi'ye gelene kadar bir orman daha dönerim ben.
み
E, Baxia'nın benimle oynaması önemli. Karşı ikili lane yapıyor aynen. E, Baxi'ye gelecektir Q'su açıldığı zaman. Gayet iyi, iyi oynuyor bizimki. Belerick de bufflandı. Yavaş yavaş bir şeyleri bufflamaya sokuyorlar ama e, nerf alıp şey yapıp mantıklı gidiyorlar.
一撃 必殺。
Aman kankim ne yapıyorsun? Tamam, safımızı basar çıkarız buradan. Seni delik deşik edeceğim. Bayağı, ben bayağı hasar verdim. Ee, bakalım otomatik build var. Çok şey yapmayacağız. Altına asaya dönelim oradan. Onlar da tapta şu kuleye bu kadar vurmasalar çok iyi olacak. Şu an çok gold kasıyorlar. Bizimkiler turtle aldı karşılığında. Skorlara bakmak istiyorum. Gayet iyi skorları var. Evet, burada oynayabiliriz. Kuleyi açtılar. Hemen oraya doğru geleceğim. Bekle kankim, bekle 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 bekle. Çok da damage attık. Manamız bitti. Hemen item'ı da çıkmak istiyorum. Cecilion da geldi buraya. Hoş geldiniz. Hepiniz gelin abi. Hepiniz gelin. Tamam. Gel bana vur daha. Bana vur. <laughs> Double alıyor bir de. Çıldırıyorum Belerick stun'ından. Olsun. Olsun. Canımız sağ olsun. Orada ee, direkt bizimki beş direkt kill'leri de aldı. beş bir oynuyor Çağlayan bir birden. Umutsuzluğa doğru da gidiyor. Oh, çok rahatladım şu an Lancelot. Eline koluna sağlık kardeşim. Farm'dan düştük çünkü Change bize çok fazla geldi. Hem de top kuleyi boş, çok boş saldık. Ben birazcık düşmüş oldum farm'dan. Ee, çok önemli değil. Bakalım. Yukarıya doğru gidelim. Ben bu farmı geçerim. Herkes farmında birbirine yakın. Şimdi top'a gideriz. Top'taki farmı da alırız. Ee, daha da aslında bu maç flash alacaktım. Ama e, <laughs> eşim geldi. Yemek hazır, yemek hazır falan. Onunla tam o sıra konuşurken dur dedim, video çekeceğim ben bu maçı. Zaten çekmeye çalışıyorum. O da beni bekliyordu da çok acıkmış, bana isyan ediyordu. Bizimki bakıyorum oradan. Çok güzel Çağlayan. Şimdi iki item'dan sonra defansif yapacağım. Arkadan gelmeye çalışıyorum oraya. Jav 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 jav.
Hero'nun damage'i tabii ki de fazla, daha job'u çıkmadan bile. Hashtag A P'ler nerflensin, A P <laughs> itemları nerflensin. Artık yıldık, yıldık şu teklerden, yıldık. Onlar bize kanka orayı salmaz, biz üstüne ölürüz. Oraya bir Q atarsanız. Ben onu keserim ama arkası var. Adam son şeyiyle bile savaşmayı tercih ediyor. Slow'a attım. Bizimki flash koydu. Tamam, orada aldık onu. Triple'ı da aldık. Çok tatlı oldu. Bu bizim işimize yaradı. Slow'a attık. Çağlayan çok güzel girdi. At kombosunu yaptı. Al onu kanka. O senin artık. O artık senin. Nasıl koşuyor? <laughs> Nasıl koşuyor? Manamız bitti. Bizimki launch atak dedi. Hemen ataklarız kanka. Tamam, kule bendeydi. Çıktım. Alın kuleyi. Tamam, mega kill'imiz de olduk. Ee, sizden ricam şu şeyi alalım. Şimdi direkt şeye çıkmak istiyorum. İki tane A D carry olduğu için. Tamam, bunu aldık. Hemen base'leyeceğim. Hiç manam yok. Farm'a da bakıyorum. Çağlayan'la aynı farmdayız. O da yedi bir altı oynuyor. Umutsuzluğa çıkmış. Şu an yok eder. Bizim farmımız da çok iyi. Aynı şekil. Ee, bakalım orada neler oluyor. Hemen dönelim. Botu ittirmek istiyorum. Bizimkiler topu bayağı ittirdi. Hemen ultimizi basıp hızlı oynayalım. Nişancı hamlem tercih ettim bu arada. Çok fazla kill çıkmaz diye. Nişancı, nişancı hamlem çok güzel oluyor ama hmm, dönelim. Bakalım altın almış mı? Tabii ki de. Yam yam kardeşim.
私につい
<sighs> Şu, geleceğim. Geleceğim size. Geleceğim. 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 Yok ederim orayı. Çağlayan'ın da ultisi var. Evet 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 evet. İki saniye daha dayanın. Hayatın hatasını yaptım. Ben de hayatımın hatasını yapmış olabilir miyim? Yok. Olmam. Hatta şu buff'ı da dızlayayım şimdi Lancelot oradan istemeden.
もっと早く。
Şimdi hemen gelmeden. Aa kankim görmedim buff'ın olduğunu ya. Neyse buff'ı çıkıyor, isyan etmez, tamam. Normalde isyan ediyorlar. Buff'ım yok, görmüyor musun?
一撃必殺。
Ee, hemen midimizi alalım. Şu an görüyorsunuz hasarı. Evet. Ben tek yedim. Belerik. Hayırdır kankim, bu hasar ne? Samimi söylüyorum, bu hasar ne? Yok ettim, bizi bitirdin. Bakalım Mustafa'nın canı nasıl? Çok güzel. Sen gelemezsin ya. Yok yok, öyle bir hakkın yok kardeşim.
Ah. Atmasa direkt flash'ı yapıştırmıştım ağzına da. Keşke flash'ımız olsaydı. Keşke keşke. Top farmını ittirelim.
さっき の私の動
O kadar dalgınım ki arkadaşlar bugün kuracağım cümleleri bile şey yapamıyorum yani, kusura bakmayın. Hem yoğundum hem üzüntülüyüz biliyorsunuz. Ee, şunu alalım.
き、一撃必殺。
Bu arada e, arkadaşlar Nimo T V'ye geçtim, haberiniz vardır umarım. Orada o build yapmıyorum normalde. Ee, nasıl çıkalım? Bir de değişik olan tırpanı çıkalım. Nimo T V'ye gelip beni ve takımımı izleyebilirsiniz. Sürekli aktif yayınlar yapıyorum saat yediden sekizden sonra. Nom ekibi olarak sürekli yayındayız. Geliyorum kankim sana doğru. Tırpan uzun süredir tercih etmiyorum. Ama orman item olmadığı için şimdi tercih edebilirim.
必殺。
Dakika on iki Lord'unu bekleyelim. iki vs beşimiz var mı burada? Be kanka ben Belerik'ten korkuyorum ya.
私につ い
Belerik problem bana. Bizimkiler direkt Lord'u alıyor. Ölmüş bizimki Lord'a. Gelmediğimiz için şimdi. E, üstüne küfür etmezsin. Dakika on iki Lord'unu beklesek çok tat, tatlı olurdu. Savunacak pikleri var. Bir de şimdi umutsuzluğunu, e, pardon umutsuzluk <laughs> jobunu bitirecek. Sicily.
一撃必殺。
Ölmeyeceğim ona. Ee, bunu da çalmazsın ama kankam. Bunu da çalmazsın. Bu çok ayıp oldu. Bunu çalman ayıp oldu. Hiç beklemiyordum. Gideceğim buff alacağım. Triple'ı attı. Bizimki base'e girdi neredeyse. Sanırım oyun bitti. Yeni kostüm de çok güzelmiş diyeyim orada. Ah, bir shutdown aldı orada. Neyse hiç önemli değil, hiç önemli değil. Bizimki de orada onu kesti. Yapmayın. Bir iki tane vuralım. Aa. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok kısa oldu. Düzenli video, e, düzenli videolara geçme vakti geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Direkt yapacağız. Bundan sonra Roger ve Y S S videosu atacağım. Site'da da atabilirim. Ormanda da atabilirim. Yorumlarda belirtirsiniz sevinirim. Fighter, e, videoları da atıyorum. Yani savaşçı videoları da atıyorum biliyorsunuz. Bakalım hasara bakalım. Çok hasar atamadık. Çok fight'ta olamadık çünkü. Yine de bakalım. Aklımda bir hasar var ama şimdi şey yapmak istemiyorum. E, M V P Çağlayan kardeşim olmuştur. Çok güzel oyun. Change'imiz de çok güzel oynamış. Bakalım. Hemen dönelim. kırk üç K atmışız. Ee, Çağlayan'ın aynı damage atmışız. kırk sekiz K'da Change atmış. Gayet güzel bir oyun oldu. Tatlı bir oyun oldu. Erken fightlar biraz çabuk bitti ama olsun. Canımız sağ olsun. Ee, bugünlük bu kadar yapalım. Bu videoluk bu kadar yapalım. Hep bugünlük diyorum. Alışmışım hep yayınlardan bugünlük bu kadar olsun diye. Ee, düzenli videolar atacağım. Bir iki, bir iki gün işim var. Ee, aslında düzenli atmaya başlamıştım ama aksattım. Tekrar seri seri videolara geçeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda istediğiniz hero'ları belirtin. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın.